E ne olacak şimdi? Bitti mi ortaklığınız yani?
Bugün bitmeseydi 3 güne patlardı zaten.
İyi bir ekiptiniz, patlamazdınız bence ya.
Sence? Sen kimsin? Sen niye buradasın? Niye geldin benimle?
Bilmiyorum.
Ben çok büyük bir hata yaptım ya. Çok büyük bir yanlış yaptım ya ben. Ben başkasının hayalinin peşinden gittim. Çok büyük bir hata yaptım ya ben.
Düzgün bir işletmenin nesi yanlış ben anlamıyorum.
Ya bize yaptırmazlar çünkü. Anladın mı? Bize yaptırmazlar. Sen benim adımı internette arattın mı ya hiç? Ha? Ne yazıyor karşısında gördün mü?
İyi şeyler yazmıyor belli ki.
Ben sana söyleyeyim. Gördüğünüz yerde kaçın yazıyor kısaca. Akgün'ünkünde farklı bir şey mi yazıyor zannediyorsun? O daha kalın kafalı ama anlamıyor.
Herkes değişebilir.
Ya benim gibi insanlar değişemez. Anladın mı? Neden biliyor musun? Çünkü bu doğduğun anda bulaşır bu pislik. Her yerine bulaşır. Anladın mı? Ya ben aklımın ermeye başladığı ilk andan itibaren annemin beni doğurduğuna pişman olduğunu anladım. Açlıktan, sefaletten başka hiçbir şey olmayan bir cehennemde yaşadığımı anladım. Sonra bir adam çıktı geldi dedi ki ben senin babanım. Tamam dedim ya. Tamam dedim artık tamam babam var. Artık sırtım yere gelmez. Güzel de bir arabaya bindik çünkü biliyor musun? Sonra bir baktım hastaneye gidiyoruz. Çocuk aklımda soruyorum ben şimdi biz niye hastaneye gidiyoruz ya? Hiçbir şey anlamadan böbreğimi aldılar benim ya. Neden biliyor musun? Çünkü onun çok sevgili oğlunun hayatının kurtulması gerekiyordu. Ben de kurtardım. Sonra o ait olduğum çöplüğe geri gönderdiler beni. Babamın bütün pislik işini ben yaptım. Hiçbir kıymetim olmadığını bilerek sadece hayatta kalmak için katlandım. Hep çok güçlü kalmaya çalıştım ama kafamda. Hep sert görünmeye çalıştım ama kafamda. Zayıflıklarımı örtmeye çalıştım ama hepsi kafamdaymış. Sonra anladım ki ben o cehennemden hiç çıkamamışım ki. Sonra geldi bozuk para harcar gibi harcadı beni ya. Merak ediyordun yani. Hikayen ne diye. Al hikayem bu şimdi. Kaç kurtul benden.
Neden yaptım bunu? Ben kendimi acındırmak için anlatmadım sana bunu.
O yüzden yaptım mı sanıyorsun?
Bu olmaz. Bu olmaz. Unutalım bunu. Tamam mı? Ben seni eve bırakayım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.